Ha Mehmetcan'ın ütüleneceklerini ütüle. Tamam mı? Sonra da balkondaki çiçekleri sula, değil mi? Ha yapraklarına da böyle. Mesela mutfağın temizliğini de bugün halledebilirsin. Dolapları böyle dip bucak. Onun haricinde bir de o yemeklere ne olur Aybikeciğim çok tuz koymuyoruz, tamam mı? Kararında.
Ay tamam Sinem Hanım.
Ece ne yapıyor?
İyi, o da oyuncaklarıyla oynuyor.
Tamam peki o zaman yoksa bir söyleyeceğin ben akşam geliyorum, görüşürüz.
Görüşürüz Sinem Hanım.
Ay ne olur bu kız iyi çıksın. Ne olur Allah'ım ne olur.
Acıktın mı sen? Şimdi mama vakti. Ne var?
Alo kız, nerelerdesin? Özlettin iyicene kendini.
İşim var, çalışıyorum.
Çalışıyor mu? Ya bırak şimdi işim işi. Gel azıcık gezelim. Ben senin oradayım.
Burada mısın? Öf, tamam tamam. Ama şimdi değil. Çocuğu uyutayım öyle gel. Yarım saat sonra.
Anlaştık Aybikem. Öptüm. Dayı, sodan var mı ya?
Var var.
Ver bir tane içeyim.
Alo, ne haber? İyi, ben de çalışıyorum.
Niye aramıyorsun kızım hiç? Ben senin yavuklun değil miyim?
Ay, yeni işe başladım. Öyle zırt pırt arayamam.
Ben geldim ha, buradayım. Sahi tabii kızım, ne sandın?
Ya öf Fikri, tamam. Yarım saat... Ay yok yok, bir saat sonra gel al beni, olur mu?
Olmaz mı canım? Öptüm.
Alo. Neredesin kız? Bak buralardayım ben, geldim.
Ay Ekrem hiç müsait değilim. Sen beni 1,5 saat sonra gel al, olur mu? Hadi görüşürüz. Ay Ececiğim gel. Gel biraz biz gezelim. Gel aşkım, gel aşkım. Ağlama canım, ağlama. Annen canım okuyacak, ağlama. Bir şey yanıyor.
Şu arabadaki bana Aybike diye birini sordu.
Bana da şu çiçekli sordu. Öyle biri mi taşıdı mahalleye?
Bilmem. Ama baksana hayranları çok.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor be? Ne oluyor? Kim bunlar?
Ya bunlar sizin kızın arkadaşları.
Hepsi mi?
Hepsi öyleymiş.
Alın bunları. Alın şunları. Alın.
Oğlum konuşma sen de.
Al şunu. Çabuk al.
Geç sen de ablanın yanına geç ya.
Gel buraya gel.
Aşkından zindanlara düştüm Aybike.
Ne oluyor?
Ben çok özür dilerim Sinem Hanım.
Aferin sana.
Sen neymişsin be Aybike abla be?
Geç içeri geç.
Nasılsınız Ali Bey?
Ya kusura bakma amirim, nasıl olayım işte. Bizim bakıcı kız biraz <laughs> çıktı affedersiniz. Onların kırıkları.
Neyse. Bu işle Mehmetcan'ın bir ilgisi yok değil mi?
Yok canım, ne alakası olacak?
Vallahi yok komiserim.
Gözüm üstünde. Aman aman olmasın. İyi. Hadi iyi günler, geçmiş olsun.
Kolay gelsin.
Kusura bakmayın.
Sağ ol Ramazan efendim, kusura bakmayın.
Gel geç.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.